Tanımladığı üzerine Resulullah'ı tanımlayacağız. Onu severek, bizi severek, bize merhamet ederek en seçkin kulunu bize gösterdiği dil ve lisanla bakacağız. Ve sonra onun gönderdiği o peygamber, onun tavsif ettiği peygamber vazifesini bir hakkını ifa etmiş mi? Ve gerçekten biz bütün izimleri, dünyadaki İslam'ın, Kur'an'ın, şeriatın dışındaki bütün izimleri kastederek söylüyorum. Acaba onlar ne kadar topluluklara, insanlara huzur verebiliyor? Acaba biz, yani çok fazla kitaplar var. Böyle bu kadar zaten değildir de. Acaba biz kitaplarda beyan edilen, ifade edilen en ince ayrıntısına kadar hayatı tahlil ve tahkik edilen, bize de iletilen bir Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e mi verilse insanlar huzur bulacak ve mutlu olacak. Hem dünyalarını hem ahiretlerini kastediyorum.